Canım kızım nasılsın?
İyiyim.
İyi misin?
Evet, iyiyim.
Bana sormuyor musun ben nasılım?
Siz nasılsınız?
İyi mi görünüyorum?
Tabii. Evet, iyi görünüyorsun.
İyi. Aferin, sevindim iyi göründüğümde. Bak kızım, seni şu konuda da takdir ediyorum. Bir şey yaptığın zaman ben de öyleyimdir. Yaptıysam yaptım kardeşim. Söylerim. Hiç kaça arkasındayımdır lafın. Sen de yapmışsın. Hatanı çok iyi biliyorsun. Değil mi çocuklar? Bunu direkt söylemek lazım diye düşünüyorum.
Lütfen devam et. Bölme lütfen lafını.
Tamam. Yapmış diye düşünüyorum. İşte benim hayalimdeki midi budur çocuklar. Biz e, bu boylarda diz altı, tam diz altı dediğimiz budur. Ee, sen bugünleri aşacaksın. Ben ona çok inanıyorum. Arkadaşların ne diyor senin bu olay hakkında, dünkü olay hakkında? Bence hepsi arkasında durduğun için lafın çok makul karşıladıklarını düşünüyorum. Muhalif gruba soracağım. Zeynep, ne düşünüyorsun? Açıkladı, söyledi çocuk.
Evet, açıklamak zorunda kaldı bence. Çünkü bu bir, iki, üç, dört artık sürekli olduğu için en sonunda kabulleneyim.
Sürekli mi yapıyordu?
Yani bence yapıyordu sürekli ve en sonunda kabullendi. İyi oldu kabullenmesi bence. En başında yapması gerekiyordu ama olsun. Güzel, yine beni şaşırttı, güzel bir davranış gösterdi.
Bir şey söylemek istiyorum.
Söyle, söyle.
Birinci kez yaptım, benden sordular. Yaptım dedim ve o gün ceza aldım. Dediler ki bugün tasarımı kendin yapacaksın ki kendim yaptım tekrar. Yani ceza aldım. Bu defa yine söyledim, yine cezamı aldım ve e, hani söylemeye de bilirdim ama söylüyorum. Ben e, diğer insanlar gibi kestim, yok işte izinim yoktu, kesmedim diye demiyorum.
Kim bu diğer insanlar? Şimdi bak, bunu söyledin.
Nihan'dan bahsediyorum.
Sen benim izin alıp almadığımı biliyor musun? Buna emin misin?
Evet biliyorum, eminim.
Ekip arkadaşlarımıza soralım mı? Bence emin olmadığım bir şey konuşma.
Evet soralım. Ben eminim.
Hı hı.
Geldi burada sizin önünüzde dedi ki e, ayakkabını izini olmadığını söyledi.
Ne yapmış Nihan?
Dedi ki ayakkabıydı sandalet yapmak istiyordum ama kesmedim. Bunu gösterdi ama diğer ayağını kesmişti.
Kesmedin mi?
Peki bunu niye o zaman söylemedin?
Hayır, o terliklerim yukarıda. Hayır, ikisi, hayır.
Bir dakika, bir dakika.
Ben konuşabilir miyim Zeynep'ciğim?
O da bilmiyordu çünkü o zaman.
Pazartesi
Ya bırak
Bilse zaten kendi
günkü Benim,
Allah aşkına.
yapamaz.
benim terliklerim, e, evet iznim olmadığı için e, bantları vardı arkasında çok ufak, incecik.
E kaç gün geçti?
Onu e, şurasıyla, şu, hayır, e, getirebilirim o terlikleri Tina.
Bir tanesini kesmişti.
Pembe terlikten bahsediyor.
Utanacak mısın?
Evet utanacağım.
Getirirsem.
Turuncu muydu? Ha, turuncuydu.
Tamam, seni utandıracağım mutlaka.
Tamam.
Turuncu terlikler mi?
E, şuraya, turuncu değil, ten rengi.
Turuncu terlikleri kesmedin mi peki?
Pembe de olabilir.
E, onu biliyorlar, söyledim.
Kimsenin haberi olmadan.
Söyledim.
Biliyor mu ekip? Çünkü odada konuşuldu.
Evet biliyor Hülya'cığım, biliyor biliyor.
Ben bunu ağzımı açmadım çünkü
Ben Tina'nın düştüğü duruma düşmem hayatım.
Ben hatta
Çok iyi dinliyorum ben.
sözümü kesme. Bir
Aleyna da
Hı hı.
şey
gördü. Ben
Ben
söylüyorum sana.
Aleyna'ya gösterdim.
konuşuyorum.
Dedim kesmedim diyor ama kesmiş bir tanesini evet dedi. Gördü kendisi de.
Kesmedim.
Peki bir şey sorabilir miyim? Madem bu kadar problem vardı, niye bu zamana kadar sustunuz?
Kesinlikle kesmedim. Evet doğrucular.
Kaç gün geçti üstünden?
Evet
Ben
Şu
konuşsaydınız o zaman.
söyleyeyim.
söyleseydiniz.
Neden sustuğumu söyleyeyim.
Ha söyle.
Ee, çünkü terliği odada keserken sen de oradaydın.
O terliği kesmedim.
Sözümü kesme.
Olur.
Sağ ol.
Bir de eline cetvel al istersen.
Hiç müsaade etmiyorsunuz ya. Böyle
Alemsin Gülşah.
Şu anda olmayan bir şey konuşuyorsun Hülya'cığım, her zamanki gibi.
sesiniz yüksek çıkınca haklı mı oluyorsunuz hep? İfade et. Konuşmuyorum. Teşekkürler.
E, bence de konuşma.
Tamam.
Verecek
Bir dakika,
Hiç
cevabın yok.
Aleyna'yı
uğraşamayacağım sizinle.
Anlat lütfen.
gösterdi. Aleyna ne diyorsun?
Anlat Hülya.
Turuncu bir yüksek terlik odada kesiyor. Bu arada şey soruyor yani onu sordun mu diyorlar ya gerek yok diyor. Bu arada neden söylemediğimi de izah edeyim. O sırada benim de haberim yok durumdan. Arada konuşmuyoruz ama arada ben de böyle yapıyorum. Yok ya onlar sorulmuyor diyorum. Böyle bir hani sonra demesin ki benim kuyumu kazdı. Sorulmuyor dedi de gitti orada söylesin. Hiç ağzımı açmadım. Kaç gün geçti üstünden.
Ama o da
Tina, Tina'ya yaptıklarından Tina'nın başına gelen o kadar sevindiler ki bir tef çalıp oynamadıkları kaldı diye şu an söylüyorum. Aynı şeyi sen yaptın. Orada kestin onu orada böyle böyle çıktın.
Ekip arkadaşlarımın haberi vardı.
Tek kelime de etmedin.
Diğer terliğin yoktu.
Tamam bu konuşulsun lütfen.
Diğer terliği yoktu.
Turuncu yüksek.
Diğer terliği kesmedim anlamında.
Ben olmadığına eminim.
Kesmedim. Anlıyor musun?
Aleyna kesmiş miydi, kesmemiş miydi?
Bak terliği kesmedim.
Ya bir saniye.
Ha ben yaptım ya hani.
Söyle Aleyna. Ben şimdi o da doğrucu bir kız olarak tanıdım ve düşünüyorum. Yani kestiyse onu söyleyeceğini düşünüyorum ama şu anda bir şey var ortada.
Evet.
Tam anlayamadığım. Nedir kızım?
Hocam şöyle olmuştu. Biz hangi günde hiç hatırlamıyorum gerçekten.
Evet.
E, Tina ile yan yana oturuyorduk orada.
Pazartesi.
Tina bana gösterdi Nihan'ın terliğini. Ama hangi renkte onu da hatırlamıyorum. Bir ayağın gerçekten kesikti, bir ayağın kesik değildi.
Karıştırıcı işte.
Rengini hatırlamıyorsun, günü hatırlamıyorsun, ayakkabısının kesik olup olmadığını
Ben onu mu
Yok bir iki gün
hatırlıyorsun.
aklımda tutacağım Banu?
önceydi. İki gün
Kesik olup
Onu mu
önceydi
olmadığını
aklımda tutacağım
sanırım.
tutmuşsun ama aklında.
Banu?
Tam sesinizi yükseltmeyin.
Kesip olup olmadığını tutmuşsun
Onu mu aklımda tutacağım?
Rahatsız oluyorum.
Ben ni, ni, ben
aklında. Tutacağını tutuyorsun zaten.
Evet.
Tina'nın bana söylediği ve gördüğümü aklımda tuttum. Nihan hangi gün hangi renk terlik
Ayak,
Ben
giydi beni
aynen.
konuşabilir miyim?
ilgilendirmiyor.
O kadar ilgilendirmiş ki unutamamışsın ama rengini unutmuşsun, modelini unutmuşsun, gününü unutmuşsun.
Tina'nın bana söylediği bir şeyi hatırlıyorum şu anda.
Banu konu seni hiç ilgilendirmiyor
İnan
Yok, konu beni
bence.
seni de Tina.
ilgilendiriyor. Benim yanımda konuşulan bir konu
Evet.
Nasıl ilgilendirmiyor?
ve beni ilgilendiriyor.
Olay zamanı
Burada ben de
Niye sustun?
konuşsaydın eğer.
yaşıyorum.
Çok
Az kalsın dün,
Niye sustun?
önemliydiyse.
Aynı anda değil çocuklarım.
dün düğün yapıyordunuz.
Düğünü bugün yapacağım.
Aynı anda değil.
Hı hı.
Bugüne sakladım.
Bir dakika.
Tamam.
Bilsem kına da alırdım.
Bir dakika Zeynep.
Tamam.
Bir dakika Nihan'cığım bir şey konuşmak istiyor. Söyle çocuğum.
Ee, ba- bahsettikleri iki terlik de benim. Bir tanesinden ekibimizin haberi vardı. Asla ekipten e, haber e, habersiz hiçbir şey yapmıyorum.
Tamam. Normali bu.
Hatta e, bir kere ben o Gülşah Hanım'ın e, E, bir şeye benzettiği pantolonumu e, belini
Yapmıyor.
Paçalı tavuk.
daraltmak istedim. Hı. Evet. E, bana dediler ki söylemediğin için yapamazsın ve ben yapmadım. O şekilde çıktım.
Öyle çıktı.
Anlatabiliyor muyum? E, diğer e, krem rengi terliklerimi getiririm. Anladın mı? O
Ben
Krem değil, turuncu.
zaman o zaman mutsuz olan suratın iki üç hafta kendine gelemez.
bilmiyorum hangi renkti.
Bir dakika, anlatamıyorsun.
Krem değildi.
Ama sen göremezsin.
Ne zaman böyle bir ayakkabıyla karşımıza bir terlik bir ayakkabı çıktın da biz fark etmedik. Ne zaman çıktın? O zaman.
İki gün önceydi.
E, pen, e, şey turuncu platform olanlar vardı ya, e, on
Evet.
O değil hayatım. Bir terlik giymişti.
O değil, onu demiyoruz.
Pazartesiden bahsediyor.
Kızlar
O tam iki gün
Ben giydiğim
kesti.
önceydi.
ayakkabıyı siz nasıl biliyorsunuz?
Onu kesti.
Terlikti ama ayakkabı
Getiririm.
Diğerini de kesmiş.
değildi.
Yahu getiririm.
Terlikti.
Hatta galiba aynısını
Ayakkabıydı. Ayakkabıydı. O ayakkabıydı.
Ko- e, Uğurkan Bey,
Hulya ve şey de giymişti.
Aynı yerden aldık.
Uğurkan Bey ben konuşabilir miyim? Ben kendim giydim ya hani.
Evet, öyle bir şeydi,
Tamam,
E, onları
aynen.
ayakkabıydı.
kestim. O platform olanları bilekten bağlamalı olduğu için siz kızdığınızdan ötürü onu o şekilde bağlamak
Dolgu topuklu ayakkabı değil miydi?
Kızdığın şöyle de, kıyafetime yakışmadığı için.
ha, uygun olmadığı için.
Ha.
E, kesinlikle bana uygun olmadığı için bilekten bağlamak istemedim.
Tamam.
E, öyle de hatta pazar gününde, pazara çıktığımız gün e, bulduğumdan dolayı onu almak istedim.
Tamam. Güzel.
E, sırf giymek için.
Tamam.
E, bağcıklarını da bağladığımız bağcıklarını da kestim. Bunun da ekipten haberi var. E, diğerlerini bahsediyorsun sen.
Ben tam
E, çok güzel bu yaptığı, evet.
E, onun onun da e, lütfen tamam ama bak açıklıyorum.
iki üç gün sonra önce Banu'nun ayakkabısı gibi.
Anlıyor musun? No, anlamıyorsun. Şu arkasında incecik böyle bir kemeri vardı onun.
Anlamıyorsun yok, anlatamıyorsun.
Ee, a, a, ben asla
Evet.
Arkadaş ne ayakkabıymış ya.
anlatamıyorum.
Peki bana somut bir şey söyleyin, gösterin.
Tamam, iki gün önceydi ta, aynı Banu'nun.
Ama söylüyorsunuz bunu hep iki gün önceydi, iki gün önce. Gösterin bir şey.
Ben yapmadığımı ispatlarım.
Fotoğraf çekseydin.
Net. Ben yapmadığımı ispatlarım.
Ben de şu...
Yarın, yarın bunu ispatla öyle.
Özür dilerim.
Tabii ki.
Yarın göreceğiz, göreceğiz bunu.
Tina'yı kapatmak için yapıyorlar. Ne yapacaklar?
Açacağız. Nereye gidiyorsun çocuğum?
Ee, biz üçüncü yıl dönümümüzü kutlamaya gidiyoruz.
Hı.
Akşam bir şık restoranda. Öyle.
Eşinle.
Evet.
Eşine de buradan sevgilerimizi. Gerçekten üçüncü yıl dönümün mü?
Efendim?
Üçüncü yıl dönümün mü gerçekten?
Ee, geçti ama şey e, öyle.
Hayır, üç seneyi bitirdiniz.
Hı hı.
Allah daha uzun etsin. Amin.
Çok teşekkür ederim.
İnşallah kızım.